Herkese merhaba arkadaşlar. Yeniden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım arkadaşlar. Arkadaşlar uzun zamandır ben yoktum. Olmamamın sebebi de monitörüm kırıldı arkadaşlar. Sağ olsun, canı sağ olsun oğlum kırdı. Ancak işte biz yeniden bir monitör siparişi verdik. O da geldi. Yaklaşık bir hafta kadar sürdü. O da geldi. Geldikten sonra biz bunun kurulumunu yaptık. Monitörün kurulumunu yaptıktan sonra kasayı falan bağladık. Bir baktık monitör kasa çökmüş. Yani bilgisayar sistemi çökmüş. Çöktükten sonra ya başıma gelmeyen kalmadı diyebilirim arkadaşlar. Yani çölde kutup ayısı sendromu diyebiliriz biz buna. Yani bilenler bilir o sendromu. Açıkçası yani başıma gelmeyen kalmadı dediğim gibi arkadaşlar. Yani adımı Cenabettin koysalar daha iyi anasını satayım. Vallahi bak. Çünkü cünüp mü geziyoruz anlamadım, bir türlü iki yakamız bir araya gelmedi. Yani ben bu bilgisayarı yeni aldım. Yeni aldığımdan bu yana 3 kere format atıldı. Ya böyle bir şey olabilir mi? Her neyse arkadaşlar, tekrardan YouTube kanalıma sizler için tekrardan yeni yeni videolar çekmeye devam edeceğim. Oyunlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğim. Bu arada ben bu GTA 5'in Türkçe yamasını yapmadım arkadaşlar. Oyunu yükledikten sonra yapmadım. Bir de öyle deneyelim dedim. Çünkü belki Türkçe yama yüzünden ben hani sistemi bozmuş olabilir diye düşündüm. Öyle bir devam edeceğim. Eğer bir sıkıntı yaratmazsa bu şekilde devam edeceğiz. Eğer sıkıntı yaratıyorsa yüklediğim Türkçe yamada bir sorun var diyebiliriz. Aksi takdirde başka aklıma hiçbir şey gelmiyor. Her neyse. Fazla uzatmak istemiyorum. Kafa şişirmek istemiyorum. O yüzden oyunumuza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar Outlast'ın tekrardan yeni bölümüyle karşınızdayım. En son bildiğiniz üzere burada kalmıştık. Buradan devam edelim. Bu arada arkadaşlar kanalımızın görüntülenmesi her şey düştüğü için sizden ricam bir beğeniyi bana fazla görmeyin. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Teşekkür ederim. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bura açık mı? Kapalı. Buradan gireceğiz. Burada bir şey var mı? Sen kimsin?
They weren't experiments. They were rituals.
Ne diyorsun?
A conjuring.
Kardeş ben Türkçe biliyorum. Gavurca bilmiyorum. Gavurca deyince şimdi başkaları yanlış anlamasın. İngilizce bilmiyorum. Buraya girecek bir durum yok. Aa, şurada bilgisayar var, bir saniye. Burada bir şey var mı? Yok. Arkadaşlar bu oyunda bildiğim kadarıyla pil çok önemli. Ya pil bulmamız lazım. Ne oluyor? Ne oluyor? Lan? Lan adama ne yaptın? Geç şöyle.
Kilitli. Burada bir kapı daha var. Aç. O ne? Kaç. Birine saklanalım. Gir. <coughs> Geldi vallahi. Oraya gittiğine göre yapıştır. Yapıştır oğlum. Yapıştır oğlum. Lan! Kapısına soktum. Kapıyı tutturamadık. Zıpla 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 zıpla. Hah. O odada saklanabilecek bir yer var mı? İnşallah vardır. Kapıyı kapat. Aynen. Saklan buraya. Kapıyı kıracak yavşak. Gerilim üst düzeyde. Gelme buraya. Gelme buraya. Burada bir bok yok. Gelme buraya. O aynen yan taraftakini aç. Defol git. Burada bir şey yok. Oh, şükürler olsun gidiyor vallahi. Arkadaşlar bu oyun beni çok geriyor ya. Vallahi billahi çok geriyor. Çık. Tamam. Aa, burada buton var. Tamam. Güzel. Kapıyı açtık. Gidelim. Ananı avradını. Oğlum iki kişi lan. Salın beni, salın beni, salın beni, salın beni. Bizim adam paket oldu. Kapatın kapıyı. Of. Of. 29 göbeğime. Oyunumuz kaydetti. Açılıyor mu? Kilitli.
Gave you a chance.
Siz kimsiniz lan müptezeller?
I'd say we were more than fair.
Sen?
Paragons of patience.
Oğlum taş devrinden mi geldiniz amına koyayım?
Job like our desire.
Sen oğlum stadyum muhaliganı mısın lan sen, elinde sallama satırla geziyorsun?
Fener bıçaklarıyla dalalım abi.
Now we indulge.
Yes.
Ha, güzel.
Your.
Mine.
Oğlum bu nasıl bir oyun lan? Arkadaşlar bu oyunu aslında bilenler bilir. Eminim ki izlemişsinizdir de. Hani izlemeyenler için ben yeniden sizler için oynuyorum. Bir de zaten dediğim gibi yeni bir YouTuber'ım. Yeni YouTuber olduğum için bu oyunları sizler için tekrardan oynuyorum. Buradan geçiyor muyuz? Aa, şuraya girelim bir. Burada ne var?
Bu arada arkadaşlar yeni bir bilgilendirme yapayım size. GTA 5'i mods olarak oynayacağım. Yani Türk araçları farklı farklı araçlarla, bilindik araçlarla sizlerin karşısında olacağım. GTA 5'in yeni bölümlerini, yeni hikaye modu görevlerini sizlerle onu o şekilde oynamayı düşünüyorum. Yani yabancı araçları görmeyeceksiniz. Yeni araçlar göreceksiniz. Detaylı bir mod değil arkadaşlar ama sadece araçlar değişik olacak. Kart bulmamız lazım. Kartı nereden bulacağız? Bir saniye. Burada bir şey var mı? Ne oluyor? Ananı avradını. Ayı burada ayı. Ay, burada kim var? Aha, kartı bulduk. Ver o kartı. Ayı gelmeden gitmem lazım. Çünkü ayı eminim ki beni arıyordur. Kapıyı da açtığımıza göre. Lan.
My God, he vanished.
Sallamalı biri geliyordu arkadaşlar. Camdan atladık.
Vanished without a trace.
I said sarcasm.
Devam devam. Oğlum bu adamları mutasyona uğrattınız da adamların malafatını da kesmişsiniz la. Çık buradan kardeş.
Oh, stupid.
Let's pull him in and slit his belly open.
Sen.
Wait.
Yürü yürü yürü. Onlar görmesin beni. Durduk yere tribe girmenin anlamı yok. Burada bir şey var mı? Loot falan. Aç kardeş burayı. Güzel. Bura ne? Ananı avradını. İşkence odası arkadaşlar. Yere görüyorsunuz zaten. Bağırsaklar, kopmuş bacaklar falan. Oğlum ne çeşit psikopatsınız lan siz? Ananı avradını. Adamın kafayı ters... Adamın kafa geriye atmış. Önü mü arkası mı belli değil. Burada yine bir doküman var. Hiçbir şey anlamadığımız İngilizce bir doküman. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim buradan. Bura Showers. Ne demek lan Showers? Ha, geldiğimiz yer. Kilitli zaten burası. Kapısı varken biz yanlış yere giriyoruz. Aha, burada da bu butona basacağız. Tamam. Aha. Burayı açtığına göre biz buradan geçeceğiz. Ayı geliyor, anlaşıldı. Çünkü en son arkamızda ayı vardı.
Geldin lan yoksa. Ayı olayı. Devam edelim ya, biz onu hiç beklemeye gerek yok. Aksiyon aramaya da gerek yok. Buradan gideceğiz, buradan gideceğiz. Mecbur buradan gideceğiz. Kapat lan, gözümü aldı ya. Lan. Aç. Ne oluyor? Buradan mı gideceğiz? Nereye oradan gidiyorsun? Nereye oradan gidiyorsun? Kalk oğlum, kalk kalk. Ananı avradını. Te. Oğlum bizim adamın nefesi daraldı. Oğlum leş kokusunun içinde ölürsün zaten lan. Bir normal dursan bile mikroptan ölürsün. Oyunumuzu kaydetti. Şimdi buradan ne yapacağız? O ne? Kaç. Kaç. Ayı geliyor, ayı kaç. Nereden gitmem lazım lan? Kaç. Of. Arkadaşlar oyunumuzu yeniden kaydetti. Buralara ananı
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
La oğlum küfür ettirme bana ya. Sen ne yapıyorsun burada müptezel? Niye bir anda çıkıp da korkutuyorsun beni? Görünmüyor da. Aç burayı. Oğlum sen kimsin? Mumya gibi lan. Adama ne yapmışlar oğlum? Siz kafayı yemiş olmalısınız. Oğlum bana gelme, bana gelme. Gözün gönlün görmüyor anasını satayım, hala bana geliyorsun ya. Burada ne var, bir şey var mı? Yok. Tamam, benim buradan bir şekilde çıkmam lazım. Galiba tek çıkış yolu burası. Değil. Bu arada pilimizi bir değiştirelim. Arkadaşlar buradan bir yere çıkacağım galiba ya.
Aynen. Aynen öyle. Oyunumuzu kaydettik. Yeniden. Sen ananı sikeyim. Mal mısın oğlum sen? Heh, öpüşün. Heh. Helal lan sana bakayım. Adamsın sen adam. Beton yetmez. Bak ya ne oldu lan? Bana gelme, bana gelme. Ne halin varsa gör. Burada gitti. Anlaşılan o saldırı yediğimiz yere gideceğiz. Sakın arkadan mabada elleme, ağzının orta yerine bırakırım ha. Buradan buraya atlayacak mıyız? Aynen. Tut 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 tut. Adamsın. Burada bir şey var mı? Bir girelim, belki pil falan buluruz ki doküman bulduk. Oğlum sen de korkak yaratık mısın lan? Ama her yeri kan olmuş oğlum adamın. Adama ne yaptılarsa artık götünü kanatlar herhalde adamın.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım?
Burada bir şey var mı? Buraya gitmemiz gerekiyor mu? He, yine böyle bir yerin butonuna basacağız arkadaşlar. İyi güzel, oyun her gittiği yere kaydediyor ya. Vallahi sevdim açıkçası. Ne oluyor lan? Tamam oğlum tamam, ben senin odana girmiyorum hadi. Lan sal beni, sal beni. Hayır hayır hayır. Oğlum nasıl bir dengesiz yere geldik ya. Tamam. Buradan, buradan gideceğiz. Sakın ha, çıkayım deme, ağzının orta yerine bırakırım ha. Aç buradan kapıyı. İyi. Oyun bizi yönlendirmesi gayet iyi arkadaşlar. Lan bunu açınca gözümü alıyor. Bunu kapatınca da hiçbir şey görmüyorum. Ha, anlaşıldı. Buradan gideceğiz de. Aynen buradan gideceğiz. Başka çaresi yok. Nasıl bir yere geldik ya? Burası açılmıyor. Açılsaydı zaten işaret verir bize. Her neyse devam edelim. Ne oluyor? Ha, buradan gideceğiz. Çök. Çok enteresan yerler amına koyayım ya.
Ne diyorsun lan sen?
Bak ya. Oğlum şunu aç aç. Artık refleks olmuş. Sürekli sağa tıka tıklayıp duruyorum ha.
O ne lan? Arkadaşlar bildiğiniz en alt yapıya geldim diyebilirim. Gözümü aldı. Yok, burada gidiş yok. Buradan şimdi kameramızı kapatalım. Tekrardan devam edelim. Oğlum en alt yapıda bildiğin su giderinin olduğu yere, yani altyapının giderinin olduğu yere bile adam var ya. Buradan geçelim. Tamam. Outlast sevenler var mı arkadaşlar ya da hoşuna gidenler falan? Buradan gidelim bakalım ne var. Bu ne lan? Oğlum burada bile katliam yapmışlar la. Sizin yaptığınız işin vaziyetine sokayım diye bir laf var ya. Burada ne var? Oyunumuzu kaydetti. Sürekli obje buluyoruz. Güzel. Ayak sesi var. O da güzel. Oy. Her neyse arkadaşlar. Outlast'ın bu bölümünü de burada bitirelim. Yepyeni bölümlerle, yepyeni oyunlarla tekrardan karşınızda olacağım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come on.